Merhaba arkadaşlar, ben Erki sıfır P dokuz. Bugün Skyblock Ultimate adında bir mod oynayacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü ada var. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi isterseniz videoya geçelim. Ve arkadaşlar, ilk olarak buradaki sandığa bakıyoruz, açıyoruz. Buradan love, işte nasıl desem, taş yapma aleti yapmak için, ya adı neydi onun? Ha, kırık taş makinesi yapmak için gerekli olan malzemeler var. Buraya bunu koyuyoruz. Ondan sonra bunu kırıyoruz. Ve kırık taş elde ediyoruz. Bu sınırsız. Ee, her neyse, bundan sonra biraz şu ağaçı bir kıralım. Bunun fidanlarını almayacağım çünkü zaten pek de gerek olacağını zannetmiyorum. Herkes alıyor ama neredeyse. Yani ben almayacağım çünkü gerek yok zaten. Kırık taş makinesiyle istediğimiz yere gideriz. Zaten bu kadar odunla da kazmamız, baltamız kırılmaz. Ha, bir tane çıktı. Ekmeyeceğim çünkü fazla yer kaplar. Başka hediye, başka bir adaya ekebilirim. Ee, ilk olarak bir crafting table yapacağım. Neden bu kadar yavaş dokunursun? Heh. Sabah oluyor. Her neyse, ilk başta birazcık kırık taş kazalım. Hatta şöyle durayım. Ne oldu? Bunun genelde böyle olması gerekiyordu değil mi? Nasıl olduysa artık. Allah Allah. Toprakla mı kıracağım taşı? Ya hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor. Heh, üç tane oldu. Ve bundan kendime bir tane kazma yapıyorum. Ve yerin altına doğru ilk yolculuğumu başlatıyorum. Ve ilk demir. Ve taşımızı da buradan kasabiliriz. Ee, birazcık ben şurayı kazacağım. Çünkü ne kadar taş o kadar yol. Bir de düşmememiz de lazım. Düşersek zaten bitiyor direkt. Ha, bir an demir zannettim. Bütün de aşağıya sömürdüm. Her neyse. Burayı birazcık daha kazacağım. Ondan sonra biraz daha aşağılarda demir varsa onları da toplayacağım.
Maalesef videoları fazla kesemeyebilirim. Çünkü yani ıı, ilk videom zaten. O da belli bir şey. Bir bakayım şuradan. Aa, tam da aşağıda demir var. Ve kaç demir? Bence her neyse. Ay arkadaşlar bir saniye bir şey oldu. Ee, bir hata oldu da. Heh, tamam. Ay nereye koyuyorum nereye? Her neyse. Ve crafting table'a geleyim. Şuradan ilk olarak uca, ucuk ya ocak yapacağım. Ondan sonra şunu koyup altına da kömür. Ve şuradan birazcık basamak yapacağım ki daha karlı olalım. Şey açısından işte blok. Bir saniye. Bedrock'ın böyle bir özelliği vardı mı? Şöyle ucundan bir yere koyarsam oluyor da. Ş- şuraya bir yere koy. Ay yemin ediyorum tek yaptığım yükselmek oldu yani. Her neyse şu adaya doğru. İlk videom olduğu için iyi çekemiyor olabilirim. Yani çoğunlukla konuştum. Ama yani daha iyisini yapmayı deneyeceğim. Allah Allah. Her neyse. Heh, geldik. Ve ilk kendi adamızdan farklı olan adamız. Ve burada bir sürü yemek var ve sandıkta hiçbir şey yokmuş. Hadi normal dünyada olsak böyle sevinirdim. Belki. Ama yani pek de bir şey yokmuş. Hatta bu adaya yakın başka işe yarar bir ada pek de yok. Her neyse yani birinci adadan hiçbir şey çıkmadı. O zaman ikinci adaya gidelim.
Oradan tavuk mu düştü? Kerem düşmesin de. Her neyse bir arkadaşım da. Ve aşırı güzel bir şey. Taşım bitti. Ay, lava girseydim var ya. Lav bana girerdi. Her neyse. Şuradan azıcık kazayım aşağı. Of, bir an ödüm patladı. Bir an şu kuşu Eli zannettim valla. Her neyse. Vallahi şu an buraları kesemediğim için o kadar kötü hissediyorum ki. Her neyse. Kaç taşım kalmış bir bakayım. otuz taş. Bunlardan biraz biraz yapabilirim basamak. Ben niye gidemiyorum diyorum ya. Allah Allah. Her neyse. Şuraları bir kırayım. Vallahi şu adadan falan aşağı düşersem, daha önce denemiştim. Çıkılmıyor da gene. Yani her türlü oradan aşağı düştüm demek oluyor. Yani buradan aşağı gene unuttum. Gene unuttum. Ya spawn point aşağıda yani. Doğrusu ben buraya ayarlasam mı? Ya ayarlasam mı? Hatta ayarlayayım ya. Zaten bu dünyada da hileler açıktır. Hadi bakayım. He, anladım. Mesela ben şunu bir yaratıcı yapsam, sonra gene hayatta kalmaya geçsem iyi iyi. Spawn point ayarlayayım. Çünkü spawn point'in bu dünyada olmaması kimin sorunu.
Evet. Şimdi artık öldüğümde de yani eşyalarım gitsin mi? Bence gitsin ya. Bu yaptığımda hile sayılmaz bence. Ya çünkü yaratıcıya falan geçmiyorum yani. Oyunda olması gereken bir şey yapıyorum. Bir an düşüyorum zannettim. Hadi bakalım. İnşallah bu sandıktan... Kan ya arkadaşlar yani cidden aklıma şey geldi. Ben bir şey bulmuştum. Neydi onun adı? Demirci. İçinden dokuz tane obsidyen çıkmıştı. Vallahi. Değişik bir şey. Her neyse. Şuraya hata yapmadan koyabilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü benim hata yapmamam aşırı zor bir şey. Böyle şeylerde, böyle olaylarda. E şunu alayım. Koyarsam çünkü gene bittim. Ne oldu? Aa, arkadaşlar. Her neyse. Şuradan böyle portalı bitiriyoruz. Ondan sonra demirimiz zaten burada pişmişti. Alalım şunları. Ama bir an içeriye annem girdi. Zaten ilk videom yani. Çatladım patladım yemin ediyorum. Ee, şimdi biz çakmak taşını nereden bulacağız? Ya da bulmamıza gerek var mı yani? İster bulalım ister bulmayalım da. Hatta yok ya. Şuradan lava alayım. Elveda artık şu şey neydi? Elveda. Elveda. İşte kırık taş makinesi o çok şükür. Genelde hiç yapmam ondan. Yok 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 yok. Heh. Tamam.
Öf, ikisi de yandı. Hiçbir şey elde edemedim. Yansana. Yan ne olur yan artık. Öf, yanmıyor. Artık bir yerden de çakıl bulmamız lazım. Burada oyunu bitirmek mi gerekiyor ya? Allah. Anlamadım. Daha önce de yani pek eşyalarımın ne diyecektim? Her neyse. Arkadaşlar eşyaların işte gitmesini kapatsak mı? Yalnız ben daha önce şey diyecektim. Yani böyle oyunu pek de bitirmedim yani. Her neyse. Çakıl bulabileceğim de bir ortam yok. Ve orada örümcek var, harika. Ya şey düşüncesi sardı da yani. Belki mob doğmuyordur diye. Çünkü hiç doğmadı. İlk doğduğumuz zaman da akşamdı zaten. Hmm. Her neyse. Maalesef şu taktikle deneyeceğiz arkadaşlar. Üf. Bir. Lan portal yandı ama olmadı. Nasıl ya? Arkadaşlar bu portalın olacağı falan da yok. Yani orada portal yandı, siz de gördünüz zaten. Arkadaşlar yani ben bu kovayı ataraktan burayı cidden yakıp geliyorum. İşte nasıl yapacağım sormayın. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar vallahi nasıl yandı ben vallahi hiç bilmiyorum ya. Aynen. Yani hiç böyle bir üfleyeyim dedim. Üfledim yandı. Aynen kesin. Her neyse ben şuraya eşyalarımın bir kısmını bırakıyorum ve Nether'a doğru going.
Bu eşyaların bir kısmı da hiç yaramıyor. Ama hadi bakalım. Şimdi kesin şeyi yapmamışlardır da. Benim taşlarım nerede? Ya sandıktaydı. Kesin şeyi yapmamışlardır bu arada. Böyle Nether'da da yani şeyi. Neydi? Nether boyutunu da şeyde yapmamışlardır kesin. İşte tek blok yok. Tek blok ne alaka? Skyblock şeklinde. Ama ya yapsalar güzel olurdu. Net yapmadılar. Lan yapmışlar. Tamam da ben burada nasıl oyunu bitireceğim? Arkadaşlar bence amacımız oyunu bitirmek falan olmasın. Çünkü gerçekten burada oyunu bitirmenin yolu yok. Yani. Oyunu bitirmenin yolu yok. Bence biz bütün adaları gezelim. Ya ben böyle aa Nether dünyası da varmış falan diyecektim. Arkadaşlar yani hiç hayal ettiğim gibi de olmadı. Nether'ı mı son diye düşünmüşler artık anlamadım da. Her neyse bütün adaları ölmeden gezmeye çalışalım biz. Bir tane balta, bir tane kazma. Hadi bakalım. Şimdi başka hangi adalar kaldı? Ee, bir şuradan basamaklarımızı alalım. Şimdi şuradan bir ilk karşıda olan adaya bir gidelim. Lan mob doğacak da beni düşürecek diye aşırı geriliyor. Her neyse. Doğrusu karşıda mob var ya. Niye buralarda spawnlanmıyor da oralarda spawnlanıyor, ben onu da anlamadım. Sabah olmasını bekleyelim mi? Çünkü gerçekten yani böyle de olmaz. Yani şuradan meşaleleri falan eşyalarımızı alıyorum. Eşyalarımızı ne? Eşyalarımı alıyorum. Videoya da o kadar kaptırmamak lazım yani. Her neyse. Şuradan meşale yapımı nerede? Hah, doğru. Çubuk yapmamış. Arkadaşlar yalnız e, Chicken Minecraft de yani YouTuber. Ben de ya zaten bizim grupta onu, onu görünce ay bu neden sürekli oluyor ya? Allah Allah.
Her neyse. Onun da YouTube kanalı var. Zaten he, bütün grupta ondan şey yaparak, örnek alarak YouTuber olmak istiyor. Ya bir grubumuz var da. Bir grup kurdum. Her neyse, hadi bakalım karşı adaya. Hadi bakalım. Ya diyecek söz de bulamıyorum. Çünkü bir şey yapmak yani ya bir şey de yapamıyorum o kadar. Skyblock'un da yani pek de yapılabilecek işlevi yok. Ya pek de bir işlevi yokmuş yani. Arkadaşlar ben buraya akşam mı gitsem? Yemin ediyorum ya, ya içim ürperdi ya. Ya iskelet var ya. O bana oradan zaten tık bir vurdu mu uçurur beni oradan. Arkadaşlar ben bence mantıklı olanı yapacağım. Gidip şurada sabah olmasını bekleyeceğim. Sabah olunca kayıt tekrar başlatırım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar tekrar başlattım. Galiba sabah olmuş da. Ay, yemin ediyorum. Uzaklaşsam mı bu moblar yok olsun diye. Her neyse. Ben ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Ben oraya gideceğim taş baltayla. Yani ben oraya taş baltayla gideceğim. Ne biçim bir cümle. Her neyse. Ee, şuradan taş balta alayım. Ya hala ölmediler yani. Bir saniye, yok mu oldular onlar? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Yani gelene kadar yok mu oldular? Yoksa çanklar mı yetmedi? Ha, aynen. Zombiyi şimdi gördüm. Büyük ihtimalle iskelet falan yok olmuş olabilir de. Şurada demir eşyalarımı saklıyorum. Şunları da. At oradan aşağı atladı. Neden bu dünyada herkes intihar ediyor? Çubuğum yok. Mecbur taş kazmayla saldıracağım. Amacımız zaten bütün adaları gezmek. Aşağı düşmeyeyim de. Aşırı gerici. Eğer aşağı düşersem aynen aynen hepsi yok olmuş uzaklaştım diye. Hadi ulaşabilirim. Bunu başarabilirim diyormuşum.
Net eşyam yetmeyecek. Ve tabii ki de hadi aşağı atla, hadi bunu başa. Yok. O kadar yani şey tabii zombi değilmiş. Cesur. Arkadaşlar ben şunları alıp atlayacağım. Çünkü yani gerçekten taşta kazacak halim yok yani. İnşallah yeter yani. Hadi bakalım. Ya, zombi yok mu oldu? Ha, bir tanesi cayır cayır yanmış. Bir tanesi de yani biri sosis biri yok olmuş arkadaşlar. Gene yetmedi. Hoş, ben şuradan atlayacağım. Heh. Çok da kolay bir yer doğrusu. Arkadaşlar bu arada tamam. Yalnız ben şuradan iki tane odun kıracağım. Çünkü ihtiyacım var gerçekten. Bunlarla basamak da yaparım. Ve arkadaşlar tek bir amacımız kaldı. O da şu adaya gitmek. Yalnız bu dünyada da oyunu bitirmek imkansız. Neden böyle yapmışlar ki? Her neyse. Şu odunu da kıralım. Ben kırk sekiz tane yapayım. Hadi ya. Vallahi yemin ediyorum. Envanter dokunmatik de çok kötü ya. Her neyse. Hadi. Heh. Çok şükür. Şuradan bir tane de crafting table yapıp bunları basamak yapacağım. Oh, seksen dört tane iyi ya. Ama daha hızlı craft edebilseydim. Heh, aralıklı tıklayınca daha hızlı oluyormuş. Şunu da kırayım.
Heh. Tamam, son bir ada kaldı. Vallahi haritayı yapanlara da yani iyi yapmışlar. Ellerine sağlık. Ama yani bazı kısımlarda eksik. Mesela bu dünyada yani oyunu bitirmek aşırı zor. İmkansız gibi bir şey. Yani onun için. Onun için de zaten amacımızı planladık. Bütün adaları gezmek. Ay tıkla tıkla. Ha, çok şükür. Ben de hep çok şükür. Bakayım az kalmış. Hadi bakalım. Hadi çok az kaldı. Doğrusu sanki çok şey bir şey yapıyormuşum gibi. Çok zor bir şey yapıyormuşum gibi. Yani neyse. Şuradan şuraya şöyle zıpladım. Ve başardım be, başar. Sanki çok bir şey başardım diyormuşum. Lan? Yani çok şükür. Uy. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Yani bu kanala abone olursanız ve bu videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi görüşürüz.